Song of Sosa, dünya genelinde motosiklet temalı 30 farklı filmden biri. Bu filmler 3 gün boyunca Dubai'de ilk kez düzenlenen Motosiklet Film Festivali'nde gösterime sunulacak. Festivalde kısa metrajlı filmlerden belgesellere kadar motosiklet dünyasına ait her şeyi bulabilirsiniz.
These kinds of festivals just really give filmmakers, particularly motorcycle filmmakers, the opportunity to tell a whole diverse range of stories from different cultures and backgrounds.
Bu tür festivaller film yapımcılarına, özellikle de motosiklet film yapımcılarına farklı kültür ve alanlara ilişkin çeşitli hikayeler sunma fırsatı veriyor.
Festivalde hala heyecanla motosiklet süren bir 2.
To see him take his helmet off.
Dünya Savaşı gazisinin hikayesini anlatan Fast Eddie filminin sunumu da yer alıyor.
And there's this guy that's, he's no young guy. And it's just like, that can't be that same guy that I just watched.
You might say as long as I live, I hope I can ride.
Ayrıca Rebel Riders adında Endonezya'daki ekstrem Vespa scooter kültürünü anlatan bir film de var. Çöldeki yerli kadın sürücüleriyle ilgili bir hikaye de festivalde Why We Ride adı altında izleyiciyle buluşuyor.
When you watch this, I think for many people that haven't ridden, and mainly also for females, if they think that biking is not for them, this is the film to watch.
Motosiklet sürmemiş olanlar, özellikle de kadınlar için eğer motosiklet sürmenin kendilerine göre olmadığını düşünüyorlarsa, işte bu filmi izlemeliler.
It's very short, quick to the point, it's a lot of fun, and I think it really encourages others, any kind of person that is interested or wherever it goes, they're going to want to maybe say, you know what, if they're able to do it, why can't I?
Çok kısa bir film ve oldukça neşeli. Başkalarını sürme konusunda özendirici bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Birazcık sürmeye ilgisi olanların, onlar sürebiliyorsa ben neden süremiyorum diyeceği bir film.
And this festival's not just for motorbike enthusiasts, but anyone with a genuine love of film.
Bu festival sadece motosiklet severler için değil, aynı zamanda sinema severler için de.
Motorcycles are kind of like the modern day horse.
Motosikletler günümüzün modern atları gibi düşünülebilir.
They enable us to kind of explore our environment and in a way that no other vehicle can, connect us to that environment like no other vehicle can, and connect us to the communities within those environments as well.
Bize doğayı keşfetme konusunda bundan daha iyi imkan tanıyan bir araç yok. Bize yine doğa ile iç içe yaşamak ve çevremizle ilişki kurmamız konusunda iyi bir aracı görevi üstleniyor. Sonuç olarak daha geniş bir perspektiften bakmak gerekirse, motosiklet filmleri kişiyi etrafındaki dünya ile bağlantısını sağlayan bir tür özgürlük aracı.
So I think to a wider audience, motorcycle films kind of offer something that they would aspire to, that kind of freedom to connect with the world around them.
There's a lot of content out there about, particularly for motorcycles.
Motosiklet konusunda yapılan çok fazla içerik var ama filmleri seçmek, en çok zorlayan hangisini eleyeceğin konusuydu.
So choosing the films, the hardest part of that was actually which ones to leave out.
I think there's a tendency for some people when you're watching content, particularly on YouTube and Instagram and all the rest of it, that it's a GoPro stuck on the side of a bike or stuck on the side of a car.
Özellikle YouTube ve Instagram gibi platformlarda motosikletlerle ilgili videolar izlediğinizde daha çok bir motosiklet ya da arabanın kenarına yerleştirilmiş bir GoPro kamerası görüntüleri olduğunu görürsünüz.
These films are far from that.
Burada ise durum farklı.
Many of these films have been made by people who are actually in the film and video industry and who also happen to have a passion for bikes.
Bu filmler sinema sektöründe olan ve motosiklete tutkusu olan kişiler tarafından çekilen görüntüler.
Festival, dünyanın farklı yerlerindeki motosiklet sürücülerini bir araya getirmek için de bir fırsat.
So we have a growing and evolving motorcycle scene here in the UAE, and it's important that we have events like this to bring people together so we can see each other who we've not seen in a while, bring new people into the community, and show the global scene what we have happening here in Dubai.
Burada gittikçe büyüyen bir motosiklet topluluğumuz var. Bunun gibi insanları buluşturan organizasyonların yapılması bence önemli. Böylelikle birbirimizi görme fırsatımız oluyor. Dubai'de sürmek motosikletliler için farklı bir anlam teşkil ediyor.
Biking in general means something different for each biker, so it's cool to see everyone's different style.
Her bir sürücünün farklı bir stilinin olması güzel.
Stuff in Dubai, it starts small, but it never stays small in Dubai.
Dubai'de bir araya gelmeler önce küçük gruplar olarak başlıyor ama hiçbir zaman küçük çapta kalmıyor.
So as small as this might be, we hoping in 3 or 4 or 5 years, it won't be like this.
3, 4 ya da 5 yıl sonra böyle kalmayacak. Bu ileride devasa bir organizasyona dönüşeceğini öngördüğüm bir etkinliğin henüz başlangıcı sayılır.
So it's just big part of the beginnings of, I think, what's going to be a massive thing in the future.
Bu etkinliği düzenlemek organizatörler için de kolay değildi.
I think the most enjoyable part about doing this festival so far has been the enthusiasm from the actual filmmakers themselves.
Festivalin en zevkli özelliklerinden birisi film yapımcılarındaki tutkuyu görmekti.
Obviously, they're a little bit easier to approach than, say, Hollywood filmmakers and the rest of it, but the genuine sort of excitedness and just, I'm not going to say thankfulness, but just willingness to be involved has been really refreshing.
Elbette onları ikna etmek, gidip Hollywood yönetmenlerini ikna etmek kadar zor olmadı. Ancak onların bu festivale katılmaktaki heyecan ve tutkularını görmek insana gerçekten enerji veriyor. Onların katılımı ve katkısı olmadan bunu yapamazdık.
And honestly, we couldn't have done it without the filmmakers.
Bu etkinliğin büyüyerek devam edeceği bekleniyor. Bir sonraki buluşmanın Şubat ayında yapılması planlanıyor.